Çekmeköy'de bir zamanlar umutla açılan bir proje, bugün kaderine terk edilmiş bir alan. Burası, Muhsin Yazıcıoğlu Mesire Alanı. on Temmuz iki bin yirmi dörtte, büyük bir lansmanla İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu tarafından açıldı. iki yüz kırk ağaç, kırk dört bin çalı, yürüyüş yolları, çocuk parkı, spor ve piknik alanlarıyla Çekmeköy halkına nefes olacak denildi. Ama bugün, ne güvenlik var ne temizlik, otlar insan boyunu geçti, çevre koruması yok, yangın riski çok yüksek. Bir yıl geçmeden, alan adeta çürümeye terk edildi. Ve en çok da şu soru soruluyor, Çekmeköy Belediye Başkanı Orhan Çerkez neden sahip çıkmıyor? Göreve geleli bir yıldan fazla oldu. Ama ilçede ne yeni proje var, ne de eskilere sahip çıkan bir anlayış. Muhsin Yazıcıoğlu Mesire Alanı gibi milyonluk yatırımların bu hale gelmesi, biz yapmadık, ilgilenmeyiz anlayışının açık göstergesi. Oysa bir belediye başkanının görevi, sadece vitrin değil, hizmet üretmek. Çekmeköy halkı artık bahane değil, çözüm görmek istiyor. Unutmayın, bu alanlar sadece çimen değil, sadece ağaç değil. Bu alanlar, kamunun malı, hepimizin ortak değeri. Yetki tartışmaları, siyasi kılıflar halkı ilgilendirmiyor. Vatandaşın derdi belli, bu mesire alanı neden bu halde? Çekmeköy sessiz ama öfkeli ve soruyor, hizmet nerede? Sorumlular kim?